Az ileri çek sandalye. Sandalyeyi çek ileri. İleri oram oğlum. Salman Ayazlı ilki patlatmış. Adamsın Salman. Ekstra sen doymadın mı oğlum yayına be oğlum? Allah Allah. Gündüz sabahtan akşama kadar yayın yapıyorsun zaten. Moderatör zamanı görevlerini yerine getir. Okey. <laughs> Salman İlk abi demiş. Kutay aleykümselam. Kutay hoş geldin. İlk like benden demiş. Aa, kralsın abi diyor Salman. Eyvallah kral. Berat gelmiş. Yasin Programik gelmiş. Özlediniz mi lan beni?
Arkadaşlar dün Türkiye kazandı.
Özlediniz mi gençlik? Quaresma! Adamsın Quaresma. Nerelerdesin lan sen? Ya bir ekstra vereceğim dedi. Vermedi moderatörlük ekstra. Ekstra adama söz verdin lan, niye vermedin? Özledik abi demiş. Salman adamsın Salman abi, geç geldiğim için özür dilerim. Brawl Stars'ta V C yapıyorduk demiş.
Biz daha yeni geldik zaten.
Brawl Stars'çılar. İki Roblox'a girmişim diyor Quaresma. Adamsın. Melon N P C selam abi. Abi çekiliş yaptık. Ben de vardım çekilişte. Bana niye bir şey çıkmadı lan ekstra?
Ne çekilişi be? Ya ben niye yoktum? Lan beni niye çağırmadınız?
Ne çekilişi yaptın? Moderatörlük seçimi, başka hesap seçimi. Abi çekiliş ne zaman moderatör olacağım? Mod çekilişte.
beş bin.
beş bin abonede iki tane moderatör seçiyor. Sağlam taş gibi moderatörler lazım bize. Taş gibi her yayına gelecek. Yayınlardan kaçmayacak. Abi ben de Roblox'ta bir oyunda herkese G üçle headshot atıyorum de, da demin diyor Melon N P C. Atarsın sen, atarsın. Dünden önce dedim benim kanala yapak dedin, ekstra Roblox hesabı verdim bir de diyor. Roblox hesabı dolu mu boş mu lan? Salman Ayvazlı abi beni seç. Bakacağız kanka, dur bakalım bir beş, beş K oluyoruz. Bugün dört K yapıyoruz bu kanalı, hadi canlar. Bugün dört K yapalım bu kanalı. Gerisine karışmayın.
Abi adamsın ben demiş Berat. Kardeşim Robux atayım istiyorsan diyor. Yağız hoş geldin Yağız. Ekleyin arkadaşlar. Yücel dört yüz yirmi iki Y büyük harfle. Hadi bakalım. Abi Car Parking oynayamayacak mıyız? Pro oyuncu bundan sonra Car Parking.
Hayır baba, bundan sonra benim istediğim.
Ufuk Koşen gelmiş. Selamünaleyküm abi diyor. Ufuk hoş geldin. Berat abi beni seç diyor. Berat bakacağız. Abi yayınlarıma hiç gelmiyorsun. Geldim yana bugün kaç kere yazdım okumadın bile. Derdin günün çekiliş. Bir yorumlara bir baksana kim gelmiş kim gitmiş. Hani sen beni moderatör yaptıydın kanala. Çıkardın moderatörlük kitapsız. <laughs> Ulan ekstra. Ben sana moderatör yapıyorum kanala, sen beni yapmıyorsun ha. Ayıp ayıp.
Gerçek ya.
Şirket misin oğlum sen lan? <laughs> Hadi oğlum oyuna girsene, niye bek?
Baba karakter yapılımı var bunun.
Karakter zamanım şimdi.
Evet. Çok önemli bu karakter yapılımı.
Tamam hadi sonra gir bir oyun.
Baba sonra yapılmaz. Önemli.
Bir
Oyuna atılır mı yoksa? Bir daha oynayamayız.
otuz beş kişiyiz arkadaşlar. kırk beş kişiyiz. dört like var. Yapıştırın like'ları, abonelikleri. Hadi bakalım bu kanalı bu gece dört K yapıyoruz. Hadi canlar bakalım. dört K oluyor muyuz bu gece? Ulan önce verdiydin zaten bir. Abi göremedim, çok hızlıydı chat diyor. Korejma abi özlendin. Yasir Programming abi moderatörler Melon N P C ve ben demiş. Bakacağız. Roxy gelmiş. Roxy kral hoş geldin. Kutay abi kırk tane hesaptan abone oldum. Daha da mı hesap katacağım? Kutay bakacağız kanka, bekle. Abi ismi ne Roblox'ta demiş. Yücel dört yüz yirmi iki arkadaşlar. Y büyük harfle Yücel dört yüz yirmi iki. Allah Roxy geldi. Belam geldi. işim bitti diyor. <laughs> Ne oldular Roxy? Yasin Ecel'in geldi diyor. Kutay Çınar evet demiş. Korejma evet. Korejma dört K. Hadi canlar yapıştırın abonelikleri, like'ları. Bu gece kanalı dört K oluncaya kadar canlı yayın var. Hadi bakalım. Abi ne yapıyorsun diyor. Lea Paradis hoş geldin kanka. Nihat Koç abi sen de arkadaşım bütün kıyafeti siyah beyaz mı diyor.
Neyse baba hadi çıkıyorum.
Bilmiyorum kanka Cino, Allah'ını seviyorsan beni Roxy'den koru demiş <laughs> Yasir Pro. Roxy adamlara dokunma lan. Ahmet Öztürk gelmiş.
İstek yok.
Ahmet hoş geldin. Etap çok iyi diyor. Eyvallah kral. Among Us. Among Us hoş geldin kanka.
Baba istek yok, o yüzden de tekrar girdim.
Abi benim moderatör yaparsan tüm yayınlara gelirim. Ama bazı yayınlara kurş, kurşundan gelemem diyor. Ne kurşunu lan? Ekstra hakkımı haram ederim la vermezsen. Kutay'a niye vermedin lan moderatörlüğü? Hem adama söz verdin. Abi sana espri yapayım mı diyor. Pro yap bakalım kanka. Yücel dört yüz yirmi iki demiş Kutay. Niye sabitlemiyor lan bu? Güncelleme mi var lan YouTube'da? dört K yapmasak sabaha kadar yayın diyor ekstra. Aynen kanka.
Baba istek yok, oyunumuza giriyorum.
Ne yaparız? Civciv Nisa. Civciv Nisa hoş geldin. Leo, abi arkadaşımla Minecraft oynuyoruz. V S atıyoruz. Ev için müzik açacaktım. Senin yayınını açtım abi diyor. Leo Paradis adamsın kanka. Hoş geldiniz canlar. Civciv Nisa hoş geldin, ben geldim diyor. Yapıştırın like'lar, abonelikleri canlar. Ben on N P C kurşumdan kursumdan. Ha kurs kurs. Okey okey okey. Abi yayına girecek miyiz? Hadi bakalım, tuz yiyen erkeğe ne denir? Tuz erkek denir. <laughs> Tuzlu erkek denir. Quaresma. Abi daha bir K aboneyim. üç motok ya demiş. Kaç, kimi yaptın moderatör? Abi Rafa Silva Beşiktaş'a geldi. Aynen kanka. Rafa Silva Beşiktaş'ta arkadaşlar. Yapıştırın like'lar, aboneliklere bakalım hadi. Like, abonelik atmaya kalmasın hadi canlar.
Lan sen bizdensin. Hı. Lan aklı yok.
Like ve abonelikler kalmasın hadi bakalım. Abi sana bu video yaptım diyor Quaresma. Etiketle beni. Moderatör olsam ne olmasam ne demiş Roxy. Adamsın lan. Selamünaleyküm abi. Gelmeye başardım diyor Ömer Edit. Adamsın kanka. Ama ekstra hayallerimi yıktın diyor Kutay. Abi ismini gösterir misin? Oyunda sen söyleme diyor. Kanka ismimi sabitledim bak, Kutay yazmış. Abi birisini yaptım ama biraz saldı gibi diyor ekstra.
Alinton Petlo ismin ne demiş kanka, ismi sabitledik Yücel dört yüz yirmi iki Y büyük harfle Yücel dört yüz yirmi iki Alinton Petlo Roblox abi beni yap Salman ben ha demiş. Adamsınız canlar. Bu gece dört K olmazsak spam <laughs> yapacağım diyor. Tamam Kutay yarın gel ama iki ayın üst üste gelmezsen çıkarırım demiş. Nopeymi Reis hoş geldin kanka. O yayın mı var biraz izleyeyim, iyi yayınlar abi demiş. Nopeymi Reis hoş geldin kanka. Berat adamsın abi demiş. Extra Game bin yüz otuz demiş. Extra Game'i destekleyin arkadaşlar. bin yüz otuz abone olmuş, hadi bakalım. İstek kabul et demiş. Alinton Petlo bakacağız isteklere. Okey geleceğim biraz birazcıktan bile izleyeceğim demiş Kutay. Aziz Avcı merhaba demiş. Hoş geldin Aziz Avcı. Çoktandır gözükmüyordun kanka. Arda Güler fans. Aleykümselam kanka. Arda Güler hoş geldin kanka. Tamam Kutay yarınki yayınıma gelmeyi unutma demiş Ekstra. Salman'a yazdı. Oha Ekstra diyor. Pro oyuncu abi kabul et. Bakacağız kanka istekleri.
Ben kabul ettim ya sizi.
Kısır Prokamik üç yüz seksen beş abone olana kadar spam yapacağım diyor. Abi yüz kişiyiz. Hadi canlar yapıştırın like'ları, abonelikleri. Bay Yücel Games dört K. Hadi bakalım. Oğlum spam yapma Yasir Pro. Bay Yücel Games dört K. Abi ben sıtı unuttum mu diyor. Unutur muyum kanka seni de çoktandır gelmiyorsun yayınlara ya. No Pay Reis yüz beş demiş. Hadi bakalım canlar. Yapıştırın like'ları, abonelikleri. Kutay abi ekstra yapmazsa yirmi beş kuruşunu verme der. <laughs> Ekstra vallahi maaşından keserim bak. Abi dedim ya üç bin seksen beş yapana kadar spam yaptıracağım dedim ya. Olmadık mı üç bin seksen beş? üç bin sekiz yüz elli. Abi biz daha önce attık istek kabul et, bir de Brookhaven oynasak ya. Tamam Brookhaven'a gireceğiz. Abi car parking bundan sonra arkadaşlar ekstra banlama beni ne olur <laughs> diyor. Tamam. Ekstra Yasir Pro'yu banlama. Abi adımı okur musun please demiş. İrfan Efe Çınar hoş geldin kanka. Bay Yücel Games ailesine bir abonelik bir like yakışır. Hadi bakalım. Abi yeni gördüm çocuk gelmiş diyor Nopi Reis. Aynen kanka. Beyler sınırsız paranız olsaydı ne alırdınız demiş Roxy. Ben döner alırdım kanka. Yok abi şu an üç dört seksen dörtteyiz. Ay anasını ya. Yapıştırın kanka. üç bin sekiz yüz elliyi bulalım. Bulmuşuz lan. Hadi bakalım üç bin sekiz yüz elli bir canlar.
üç bin sekiz yüz elli birdeyiz. Hadi bakalım.
Daha kupayı kaldırıyoruz.
Hadi canlar. Trollface aleykümselam. Yasir Programı Ümit Behmedov selam kral demiş. Ümit hoş geldin. Trollface hoş geldin kanka. Abi car parking bundan sonra arkadaşlar. Ümit Mehmetov bayağıdır yoktum. Aynen kanka ya, görüşemiyoruz. Hoş geldin tekrardan. Kutay gelmiş. Ronaldo abi gerisi Yücel abime diyor. Hadi canlar, hadi canlar, yapıştırın like'ları, abonelikleri. Ro oyuncu Bay Yücel Games dört K demiş. <laughs> Abi daha birin yanlışlıkla bacanızı kırdım diyor. Ne bacası la? Ula o kadar sınırsız para diyor. Aklına döner mi gelir be ya? Kanka döneri severiz. Döner ayran yanında bir de acı turşu oldu mu? Allah! Roxy ben Beşiktaş alırdım diyor. Adamsın. P S S gelmiş abi, hangi takımlısın Beşiktaş kanka?
Arkadaşlar bunu da öyle takım seçemiyorum.
Habbup abi afını verir misin? Adımı sabitledim Mahbub. Yücel dört yüz yirmi iki abone oldum abi demiş. Trollface hoş geldin kanka Bay Yücel Games ailesine. Tamam abi oldum seksen beş oldu demiş. Korejma Q yedi bin on yedi doksan beş. İstek attın mı Korejma? Spam'a devam <laughs> diyor. Tamam lan spam yapma. Abone unutmayın ha demiş. Attım like demiş Ümit adamsın. Mehbub abi oyun adını verir misin? Oyun adı ne?
M P S dört A S D.
M P S dört A S demiş. Abi ben daha oynamayacağım, sizi izleyeceğim diyor Melon N P C adamsın kanka. P S S aboneyim sana diyor, biliyorum P S S. Alentin Petlo kabul et diyor. İsteklere bir bakalım.
Baktım da
Rob, Roxy Noob. Abi ben geldim diyor. Keloğlan hoş geldin kanka. Bu oyun isteğini kabul et. Ayşe Bozkurt abi ne zaman kapatacaksın abi? Kapatmıyoruz daha kanka, buradayız on ikiye kadar. Roxy Noob abi bir günde kaç tane döner yersin? on tane yerim kanka ya. İki sabah, dört öğlen, dört de akşam.
abart.
Roxy Noob bu gerçek demiş. Hadi canlar yapıştırın like'ları, abonelikleri bakalım. Ayşe Bozkurt tamam abi demiş. Roxy Yasin demiş.
Lan Fenerbahçe'ye karşıyız. Liverpool Fenerbahçe'ye karşı. Lan! Lan Liverpool Fenerbahçe'ye karşı. Lan Fenerbahçe takımı var mıydı bunda? Seçme yok ama bunda seçtiler herhalde. Lan ana sayfa kardeşim.
Ana sayfa. Yücel dört yüz yirmi iki Türk görebildik.
Selman Ayaz abi ben bir ta yirmi tane yerdim diyor. Oha. Abi iki gün sonra Antalya'dayım. Hadi bakalım Kutay görüşelim. Abi ben aslında Ronaldo fanıyım. İsim değiştirdim biliyorum kanka. Abi özledim ya, sıcaktan kafama güneş geçti diyor Sıtkı. Abi ben siz mi döner yersin? Leo Paredes sana da ısmarlarım kanka. Yiyeceğin döner olsun. Abi siz Fenerli misiniz diyor. Beşiktaşlıyız. Halem beş yüz altmış biri kabul edeceğiz kanka. Abi ismim.
Aa bak kornerden gol atayım mı?
İsmim Talisca. N P C'de çok iyiyim. Arkadaş ekle demiş. İlknur Solak. Sen ekle kanka. İlknur bizi ekle. Yücel dört yüz yirmi iki sabitli.
Koş koş koş.
Melon N P C yok o döner sporlu diyor. Abi günde kaç dürüm yersin? on tane yerim kanka. Yasir yarın kapının önünde on tank, otuz helikopter, altmış pompalı diyor. Durmak bilmeyen makine diyor.
Baba Fenerbahçe'yi yeneyim mi?
Abi hani Bursa'ya gelecektin diyor. Kanka geleceğiz en kısa zamanda inşallah. Kışın geleceğiz. Roxy oha. Lan ben hangi şehirde oturuyorum diyor Yasir Pro. Nerede oturuyorsun? Kayseri mi? Melon N P C. İlknur Solak arkadaşlık attım. Tamam kanka kabul edeceğiz. Abi Lara'ya Sarıkum'da falan buluşsak ha. Lara'da mı? Manavgat'a gelmiyor mu? Manavgat'tan geçen... Sen nerelisin Kutay? Nereden geleceksin Antalya? İnşallah abi demiş Keloğlan. Ceddinde denliyim diyor Yasir. İlknur Solak'a iyi ben bulun durmak bilmeyen makineyim. Abi Karparkik ne olur şimdi bizi seviyorsun. Durun arkadaşlar bir saat yirmi birde gireceğiz Car Parking. Yapıştırın like'lar, abonelikler. Hadi bakalım bugün dört K oluyoruz. Hadi ben kaçar demiş. Keloğlan görüşürüz kanka. Arda Güler fans. Tekrar selamünaleyküm demiş. Arda Güler fans hoş geldin kanka. Adım düzgün Yücel abim diyor. Adımı düzgün Yasir Programik.
Vura vura oraya mı?
Abi daveti kabul et Mahbub. Edeceğiz kanka dur. Kalk davetlere bak bakayım.
Baba bakamam.
Niye bakamam oğlum?
Az önce baktık ya.
İstek atanlara bir bakalım. üç kişi var.
Üç kişi.
Yücel dört yüz yirmi iki kimler?
Talisca.
<laughs> Talisca var. Ahmet var.
Aa kabul edemiyoruz bunu.
Niye?
Yasak. Ha oyun bug'a girmiş.
Ya oyun bug'a girdi.
Civciv Nisa adımız sabit kanka.
Ha birazdan da Forza Horizon beş
Salman küfretti diyor. Salman küfretmez. Abi biz Portekiz'e yeniliyoruz, adamlar Gürcistan'a yeniliyor. Kanka biz Portekiz'e salaklığımızdan yenildik. Hocanın aptallığı. Salman küfür mü ettin lan? Mozart gelmiş. Dolu bim doludur abi diyor. Mozart hoş geldin abi, bana makine Roxy de. Makine Roxy.
Kabul ettim.
Kabul ettik Mahbup. Icardici abi ben geldim. Nasılsın Icardici, hoş geldin kanka. Ankara sıfır altı abi. Tamam, Ankara'dan geçerken bizi görürsün. Manavgat'tan geçerken selam yap. Konya'dan mı geleceksiniz? Abi mot olacağım mı ben diyor. Bekle kanka, şu kanalı bir beş K yapalım. Roxy ben hangi şehirde oturuyorum? Abi otuz birin anlamı çok kötü bir şey. İtrar yaptığınız yer. <laughs> Oğlum otuz bir. Hatay'ın plakası da otuz bir. Ne alaka? Abi ben ne zaman mot olacağım? Abi kendi adını söylesem olur mu diyor. Civciv Nisa. Sen istek atmadın mı kanka? Yarın görürsün Yasin demiş Roxy. Abi ekledim. Kanka adın neydi? Kabul ettik. üç tane istek varmış. Civciv Nisa kanka sen istek atacaksın mecburen. Kral Kerem Efe abi seni altı yüz aboneden beridir takip ediyorum. Bir moderatör olabilir miyim? İnşallah o şanslı kişi sen olursun Kral Kerem Efe. Biliyorum seni, eski takipçilerimiz sensin. Yasir Programik lan Roxy bana Yasir de. Adım yaşın değil.
Gol!
Şimdi yapsana beni. Loren Akdoğan abi sabitlemesin lütfen.
Baba gol attık. Baba Fenerbahçe bir sıfır yeniyoruz. Türkiye kazanıyor.
Civciv Nisa tamam demiş. Bana bulaşırsan yapışırım üstüne diyor Roxy. Kutay abi sana bir midye ısmarlayayım. Adamsın lan Kutay. Mahbup abi ekledim. Kabul ettik kanka seni herhalde ya. Adın neydi? Mahbup. Abi beni de yaz moderatör olma listesine Kutay. Adamsın yazacağız. Loren Akdoğan abi çok teşekkür ederim. Arda Edis. Arda Edis hoş geldin kanka. Hoş geldiniz canlar tekrardan. Adamsınız. Roxy Nope demeyen Yücel abi sevmiyor demektir.
Lan kendi kalecine çalım atıyorsun, haberin yok.
Psikopat Kemer selam abi çok yoktum diyor. Psikopat Kemer hoş geldin. Arda Edis hoş buldum demiş. Abi adım Yücel dört yüz iki, şimdi adım o. Tamam kabul ettik seni kanka.
Abi oynadığınız oyun direksiyonla oynamaya bilir misiniz? Maalesef kanka. Abi ben Konyalıyım diyor, biliyorum Sıtkı. İnşallah Konya'da buluşuruz bir gün. Yok abi küfür etmedim biliyorum Salman, sen küfür etmezsin kanka. Abi geçen gün gördüm Berat Bok'un ismi değiştirmiş. <laughs> Kimse Roxy Noob demiyor yani, seni kimse sevmiyor diyor Yasir Pro. Severler kanki, severler. Bay Yücel Games sahane gerisi bahane demiş Kutay, adamsın kanka. Hırda oyun adı ne? Oyun adı ne la?
M P S dört A S'de dedik ya.
M P S dört A S D. Tamam abi demiş. Yasir sen bittin. Yaşattıklarım bilirsin bittim diyor. Civcivini sahibi attım, istek kabul ederseniz.
Bizim kaleci kim lan?
Abi Çin'den Seydişehir. Ben de Bozkırlıyım kanka. Seydişehir'e çok geldim. Seydişehir'de mi oturuyorsun? Roxy Noob demeyen Yücel abi kimse sevmiyor. Roxy finalde sana Enes Batur çarpmamış mıydı? Abi nasılım diyor. Adamsın adam. Roxy Noob Arda Edis abi istek atacağım. At kanka. Kutay Roxy yerim bak nereni. Neneni demiş. Sıtkı evet abi yine gel. Yücel abi için diyor Icardi'ci kalpleri. Melon N P C nereden yalan diyorsun? Lan Roxy finalde Jumpscare'de de altına yaptı diyor. Melon N P C adam. Melon N P C otuz bir dedin lan. Lorin Akdoğan Yücel abiye abone ve like atın diyor. Lorin Akdoğan adamsın adam. Hadi canlar yapıştırın like'lar, abonelikleri bakalım. Hadi. Adamsınız. Hadi canlar, hadi canlar. Samet Şentürk akşam bizi yalnız bırak gel burada oyun oyna demiş Samet. Lan Samet! <laughs> La oğlum ayda yılda bir çıkıyoruz lan. Kalabalık mıydı? <laughs> Kutay no kavga gençler demiş.
Baba, baba Beşiktaşlı adam Fenerbahçe'ye transfer olmuş. Bak Beşiktaş forması Fenerbahçe'de. <laughs>
Oynamıyorum diyor. Oynayamıyorum. Niye kanka? Abi Çınar için demiş Icardi'ci adamsın. Abi düşünsene yarın bir bakıyorsun. Bin abone oluyorsun. Hayali bile iyi demiş psikopat Gamer. İnşallah kanka. Hadi bakalım. yüz bin abone olmak da kolay değil yani. İnşallah oluruz. Yasir Programik. Abi neden bana ekstra yorumları gelmiyor?
Kanka ekstra gitti herhalde. Yayın açmaya mı gitti? Abi car parking. Kanka beş dakikaya car parking'deyiz.
Hayır ya.
Niye ya?
Hep benim, hep senin istediğin oluyor. Sıra benim.
Yok, car parking'den sonra senin istediğin. Bir yarım on beş yirmi dakika. Abi ben Ayıpcan beş yüz yedi baş oynuyorum diyor. Gördün mü? Eyüpcan var mı takımda?
Var. Fenerbahçe'de.
Salman Ayvazlı abi ben gittim bay. Selman görüşürüz kanka.
Hatta ben Beşiktaş'ta oynuyor. Ama Fenerbahçe transfer oldu.
Mert anan var mı anan?
Baba Eyüp Can'a bak be, gökkuşağı atıyor. Ben daha gökkuşağı atma. Lan bizim kaleci bir şey yapmıyor ki.
Sıtkı abi hadi Kutay abi bir saat sonra bir bakıyorsun yüz milyon olmuşsun diyor. Nerede o günler?
Arkadaşlar yüz milyon olmak çok zor.
Car parking ne zaman? Car parking'e geçeceğiz. Mert, Merdo küfretme. Onun anasını belledik, kanınızı sıkma. Onu çıktı deliğe geri soktuk. Abi beş dakikalık moderatör yap, küfür edeni atayım. Kanka ekstra moderatörlükten atacağım ya. Gerçekten can sıkmaya başladı bu ekstra. Kendi kanalına bakacaksın der ki bizim kanala bakmıyor. Kutay Mert mi küfür? Belçika'dan selam demiş Alinton. Belçika'ya selamlar, kucak dolusu sevgiler.
Daha belki ekstra yayını izliyordur, sadece banlıyordur.
Yok lan yok o yayında. Belçika'dan selam demiş. Abi long atıyorsunuz ama. Abi yeni girdim lütfen demiş Lorin. Lorin ekledin bizi. Beyin dilencilere dilenmeyin daha not demiş. Beşiktaş game'de gelmiyor he. Abi long atmayın çalım gelin diyor. Hadi bakalım. Abi sabit lüt abone olun diyor. Psikopat Gamer.
O sırada benim Max Quaresma.
İspiyonculuğu hiç sevmem demiş Roxy. Sıtkı abi seni seviyorum diyor. Sıtkı adamsın kanka. Toprağım benim be. Cansın can. Kutay abi çoğu kişi bir milyonu hak etmiyor. Aynen kanka ya. Çok salaklar var YouTube'da. Onlar yüzünden bir milyon olamıyoruz. üç beş gerizekalı var. Eline bir çikolata almış, dondurma almış. Onu yiyor, adamı yüz bin kişi beğeniyor ya.
Hayır baba ben biliyorum. Bir tane kişi yastıkla şey yapıyor. Bayrak bilmecede onu bir milyon oluyorlar hemen.
Aynen. Numan Yıldırım adamsın. Among Us gelmiş. Yine gelmiş. Hay demiş. Hay kanka. Abi Yasir'le bana moderatörlük ver. Tüm küfürler senin yayınına girmeye korkar demiş <laughs> Melon.
Oy baba Eyüp Can rövaşata çekti.
Numan Yıldırım da abi ekstra game'i çıkart ben yap. Beşiktaş game'i de çıkar. O da Melon N P C olsun diyor. B J K yoksa G S demiş Alinton. Yasir beklesen. Yasir hakkınızı yeme. Psikopat Kebir abi buradan herkese kalp yap demiş. Canlar seviliyorsunuz. Hadi bir dakikaya şeydeyiz. Car parking'deyiz. Hazırlanın canlar. Car parkingçiler hazır olsun. Brawl Stars var sonra.
Hadi bakalım. Bugün bu kanalı dört K yapıyoruz. Hadi bakalım. Hadi canlar, yapıştırın like'lar, abonelikleri. Roxy benim ne günahım var demiş. Abi bana moderatörlük sözüm vardı ya, ne ara unuttun diyor Icardi'ci.
beş bin abone. beş.
Abi B C diyor Kral M F F.
Bak şimdiden yapak ya. dört bin abone olduğumuzda. beş bine daha çok var.
Hadi şeye bir girelim.
Hayır ya baba ya. Forza Horizon beş yapalım. Hani benim istediğim olacaktı.
Tamam, bugün benim istediğim, yarın istediğim.
Ya hayır ya.
Canlar görüşürüz. Birazdan Car Parking'deyiz.